Bazı kişilerin VS maçını nasıl bozarız? Evet, çok güzel. Johnny Bey'in VS'sini burada bozduk. Evet, işte böyle bozulur VS. <laughs> Arkadaşlar şimdi Yılmaz Bey'le bir video çekiyoruz. Yılmaz Bey akıllılık edip beni buradan haklayabileceğini zannediyor.
Ya ne yapayım sana?
Aslında haklı olabilir çünkü Yılmaz Bey zorlu bir isim.
Oo, adamın nereden girip nereden çıktığı belli değil. Ve wow,
Son
Telefonum donduğu için biraz zorlandım dostlarım.
attı.
Güzel olmuş ya.
Yılmaz Bey'in işini çabuk bitireceğiz.
Ve sıra tekrardan bana geldi.
Bekle kaçayım.
Johnny sen kendini eler misin?
Dayı sen ele kendini ya. Ben Ahmet Nur'dan mesaj atıyorum videoda.
Allah için bak, birinci videoyu çektim.
Yok sen ele kendini ele, ben oynuyorum ama. Sana ilk baştan dedim.
Amına koy lan bunu.
Sen zaten Musto'dan şey oluyordun. Ele sen kendini, çık Musto'dan odayı kur.
Tamam lan, elemiyorum ben kendimi. Niye eleyeceğim? Sen amına koyacak birazdan zaten o. Bana sıkma ha Hamad Cucu.
Sen neredesin? O sen misin?
Bak buradayım.
Pompalı elinde olan benim.
Tamam dur.
Created with free version for non-commercial use.
Hamad Nur. 35 metre var aranızda. Bak kendisi şurada bak.
Gördüm zaten gene kaçıyor.
Damda damda bak damda.
Lama çıktı gördüm.
Buz attığım yerde bak.
Lan.
Ağzına sıçayım Hamad Nur ya.
Muhammed Nur Bey.
Gardiyana basamadım. Vallahi gardiyana basamadım.
Ya geri zekalısın Ahmet ya. YouTuber biz miyiz sen misin geri zekalı?
Benim YouTube kanalım o ya. Size ne oluyor ya?
<laughs> Çıkar lan bunu birlikten.
Vallahi yaptım gene.
Bakın giderim bir birlik kurarım var ya.
Dayı adam doğru diyor ha. Yeter ya. Kaç günden beri bizim bizim diye çocuğa öttürüyor.
Abine mi?
Dayı gerçekleri söylemek. Gerçekleri söylüyor bak. Bunlara gibi.
Bunlara bak ya.
Nerede Johnny? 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 Johnny?
<laughs>
Johnny?
Ya dayı yürü git.
Koruyorum seni işte ateş edemezsin diye.
Yo.
Johnny?
Hamad Nur bak buradayım.
Adam gözükmüyor.
Ya geri zekalısın sen.
Kafanı derlerim anla.
Geçen bomba sınırsız mıydı o çocuklardan oynadığımızda? Ama bizden güzel oynuyorlar ha, söyleyeyim size.
Abi bence de.
O VSSRO'yu ben hayatta birlik turnuvasında almam. Bana belki de 10 defa söyledi. Elmaslarımı ver dedi. O kodu bana bugün ulaştır. Yazıyor. Engelledim seni Instagram'dan.
Bak. Hadi yapıyor musun? Var diye onu söyle hele bana.
İstiyorum istiyorum ver.
Gel.
Hamad Nur ben sana veririm gel.
Sıkma. Bekle.
Elinde pompalıyı alır.
Sıkma bekle.
Geç elin tarafına ben gardiyanı koruyayım.
Birilerinin VS'si nasıl bozulur?
Created with free version for non-commercial use.
Evet, öyle bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bazı kişilerin VS maçını nasıl bozarız? Evet, çok güzel. Johnny Bey'in VS'sini burada bozduk. Evet, işte böyle bozulur VS. <laughs>
Bomba yok. Bomba yok.
Atla hele ha dayı.
Evet. VS nedir? Nasıl? Gel Hamad Nur benden sen yapak. Bırak yani. <laughs> Bırak ölsün Muhammed Nur.
Öldü.
Boku bokunu öldük ya.
Gel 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 buradayım. Neredesin? Göster önce kendini bak. Ben öldür onu.
Neredesin?
4-0 yiyorum 4-0
Başlayalım mı?
Bekle gardiyan atıyorum. Başla.
Tak bakmayın.
Neredesin? Hayır. Alandan öldüm.
Ben alanda kaldım alanda. Alanda kaldım dua edin alanda kaldım. Canım 80 kaldı.
Benim de canım az. 50'ydi.
Alanda kalmadım.
Yapacak bir şey yok. Johnny'yi bir kez daha indir. Al sana bir tane geldi. Ne alacak paran yok mu? Yeleğim yok benim. Ya yalan şey. Yeleğim yok yani ya. Gel sana bomba vereyim. Neyse ben fazla bomba atmayayım da. Bana sıkma, Allah'ımı öldürürüm seni ha. Ben atıyorum. VS'nizi bozacağım sizin. Ne için olabilir? Hayır.
Created with free version for non-commercial use.
Ahmet'i engellemezsem seni öldürürüm. Bu taraftayım gel. Gel Ahmet'in yerini göstereceğim sana gel. AVM'si var ha, dikkat et. Neyse ben başka şey. Zıplama yüksekliğini niye yapmadınız ya? Öyle gardiyanların üstüne çıkardı.
He? Al sana avantaj. Beğenmiyorsan al bir tane daha. Beğenmiyorsan al sana bir tane daha avantaj.
Dalga geçme.
Al. Güzel mi?
Çok güzel.
Vallahi hoşuna gitti mi? Bak Johnny alanda kalmış ha. Vallahi.
Ne?
Tamam gel boş ver. Hadi biz VS'mizi atalım gel.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Ben sana can veririm gel.
Nasıl kapattı bana bir de?
Sen benim kafalarımı bilmiyorum bile.
Al. Çabuk can bas.
Gardiyan var mı?
Al.
Az önce sizden öyle
Tamam mı? Ne zaman başla dediğimde.
Başla.
Ben Ahmet Nur 5-0 bir ayı bırak. Hem sana hem Mustafa bırak.
Mustafa'm yok ki öyle.
Mustafa niye?
Birlik sizsiniz oğlum. Bize ne amına koyayım?
Hayır be.
Bırak. Arkamda!
Haydi. Allah akıl var. Dayı seni sikerim arkadaşlar.
Arkamda çıktı, ben önümde kaldım.
Ya ne zaman böyle bir şey yapmaya kalksam hemen donuyor telefona, bir şey oluyor ya. Rahat alabileceğim şeyi alamıyorum bir türlü.
Çok iyi. Ahmet Nur yumruğu alır mısın? Son farklı 10 20 saniye.
Dikeni batsa da çok kez elime, uğrunda akacak gülü soldurma.
Gardiyanlar bakırı.
Dayı ben beyaz olmuyorum senin ekranın. Ben öyle bir görmüyorum, ben beyaz.
Muhammed Nur ben sana gardiyan alamam ha. Unutma al kendine. Bir tane var sadece.
Aldım, alamadım.
Aldıysan güzel.
Alamadım.
Uzaklaştım vuramadım be.
Johnny yok ki ortalıkta. Bunu da internet.
Johnny beyaz oldu mu?
Johnny nerede? Johnny.
Burada bak sıktığım yerde. Yılmaz Bey ilk kan diyor. Nasıl oluyor bu?
Nerede?
Baga mı girdi?
Nerede?
Bilmiyorum. Asılı kaldı orada, yazı gitmiyor.
Created with free version for non-commercial use.
Neyse bak ben buradayım, sıkma bana.
Bilmiyorum, Johnny görmüyor.
Gel çabuk şu Johnny'yi öldür de.
Arkacılık yapmak da biraz zor yapıyor.
Yok.
Bak burada benim yanımda bak.
Yok, yok.
Aramızda. Bak, beni de görmüyor mu ya? Hadi onu görmüyorum. Beni görmüyor mu? Heh, bana sıkma da. Benim yanımda çünkü.
Yok.
Ben seni gördüm. Sana avantaj sağlamaya geliyorum.
Bak bak. Bak önümü kapatma lan.
Dayı bana da gardiyanı ver ya.
Bana ne alsaydın?
Allah'ıma gardiyanım yok. Dayı kur ölmez kur Allah için dayı.
Al kuracağım. Lan bana sıkmasana.
Kur kur alana gireceğim kur. Tamam tamam başka kurma.
Dayı avantaj yapmasın.
Yaklaş lan Ahmet Nur giyiyorsa.
Bye.
Dayı kur önüme.
Kaçıyor Johnny.
Bak Johnny oralarda bir yerde bak.
Ha.
Sıktığım yerde.
Hayır yerde.
Hadi gel biz kendimizi atalım.
Nerede şunlara bak ya.
Ahmet Nur'u yendim ama Mustafa. Ahmet Nur 2 maç ben öldürdü. Ben kendi 4 maç.
Bu sefer ben öldüm.
Vay dayı mı? Ahmet Nur bir maç daha yemek istiyor abi. Al şimdi.
Görmüşler abi bize.
Kardeş ya saçma sapan bir şey aldım ben ya.
Ama bana haksız yere sıkmıştın canım 150 idi.
Dayı uzak silah ver.
Öyle saldırdın bana. Allah silahım. He kaybolmuş, unutmuşum ya. Az daha silahsız kalıyordum ya. Dur şeyi de alayım.
Bak ki.
Allah'ım ya.
Created with free version for non-commercial use.
Johnny çok kötüsün lan.
Dayı yukarıya gel yanıma yukarıya.
Oğlum sürünerek çıkarım lan ben.
Ben öldürdüm ki.
Sen neden oynuyorsun? Ev internetini.
Evet tarafından.
Hı.
Ya siz nasıl?
Yanındayım ha, sıkma bana.
Neredesin? Hadi gel öldüreceğim.
Johnny'yi öldür. Bana sıkma ama. Evet Yılmaz Bey, bu maçı da Johnny'ye bırakma.
Arıyorum ki seni. Nerede?
Karşıdaki mavi evde bizim her zaman indiğimiz ev. Yani başlama yerinden hiç çıkmadı.
Çıktı dayı.
Şimdi çıktı işte. Sana doğru yaklaşıyor. İndir kendisini hemen.
Gelsin hele.
Nerede Ahmet Nur'a? Ben Ahmet Nur'a söyle hayır.
Karşıdaki büyük evde. Al sana da söyledim. Muhammed Nur, avantaj vereyim mi sana?
Yok.
Johnny ölüyor. Assalatu assalam.
Kaç kaç? Daha bitmedi mi?
6-1. Çıkacaksın Johnny.
Yarım saat oldu ya, daha bitmedi mi?
Bana sıkma, bana sıkma.
Created with free version for non-commercial use.
Hayır, kendimi eleyecektim.
Hayır diyor.
Gel hadi gel. Dur onun.
Hayır, <laughs> hayır kaldırma.
Öldür kendisini. Dur.
Hadi alan küçülüyor.
Hadi ya.
Aa.
Alanda kaldım ya.
Az önce bende de öyle oldu.
Kardeşim ben Nur'u yiyeceksin. Ahmet çok fenasın ama bu sefer öldüm kardeşim. Daha yerini söyleme ha. Bu sefer seni söyleyelim olmaz tamam mı?
Sana da söylüyorum. Sana da istihbari bilgiler sağlıyorum.
Yok aramıyorum. Yalan söylüyorsun maçı.
Al. Johnny zeki olduğunu mu düşünüyorsun?
Ama böyle bir alamıyorum.
Johnny'nin şu an ekranı bembeyaz, gel. Benim de ekranım bembeyaz. Yılmaz bana sıkarsan seni öldürürüm. Hangardaki Johnny ben.
Created with free version for non-commercial use.
Şu Johnny'nin işini çabuk bitir de. Biz kendi işimize bakalım.
Bir sürü yardım vuruyor.
Hayır, daha bitmedi mi?
Aa pardon. Pardon, pardon.
Ağzımı açtı.
Ben sen... Can bas Hammed Nur, can bas. Anasını satayım, yanlışlıkla oldu ya.
Kaç kaç? Kaç kaç?
Hammed Nur can bas.
Tamam. Bekleyin, en ortada basacağım.
Ama vurmasın.
Onu ben engellerim.
Johnny de can basmayıcı o zaman.
Göğün ağzını açtım.
Arkanda arkanda.
Ben sıkmıyorum ben.
Bir oyun aldık. Ya ne yapıyorsun? Can basmamı engelledin.
Kim ben mi? Johnny o yapan.
Johnny.
Şu dayımın kafesi alacak ya.
Neredesin?
<laughs> İkimiz al.
İkimiz de kafesteyiz.
Bomba!
Hadi Hamad Nur öldür onu artık. Beni öldürme. Allah'ım ya. Bana...
Kendimi öldüm, ne oluyor?
Lan! <laughs> Ben gittim. Boş boşuna. <laughs> Beni niye aldın beni?
Daha bitmedi oyun.
Beni niye?
Allah'ıma beraber olduk Ahmet Nur. Çekil.
Kafanı şuraya.
Ben kimseye sıkmadım.
Beraber kaldık Ahmet Nur. Dur lan dur bırak Ahmet Nur'la berabereyiz. Lan dur berabereyiz lan.
Kafanı şuraya dayı.
Dayı bomba verdi bir tane daha.
Ben kimseye sıkmadım ama bana niye sıktınız?
Dayı şey verdi, gardiyan ver. Ahmet Nur beraber olduk lan.
Ne var?
Beraber olduk.
Param bitti.
Durun berabereyiz.
Created with free version for
Ahmet Nur gardiyan al.
Dayı.
Tamam, ben 15 tane aldım.
non-commercial use.
Yo dayı ver şunu ver.
Oo iyi tamam güzel. Neyi vereyim neyi?
Bir tane gardiyan ver.
Yok ki alamadım param bitti.
Ahmet Nur gardiyan kullanmıyor.
Yok sana ne?
Verir sana verir bir tane.
Gel bana gel.
Allah'ım ya ben boşu boşuna öldüm. Muhammed Nur çabuk gardiyan ver.
Tamam ben de.
Johnny sıkma Muhammed Nur'a.
Tamam kendi de sıkın.
Senin oyuna başladığın yerden gel.
Ben Johnny'nin yanındayım, kafasını geldim. Al.
Allah'ıma boşu boşuna sıkıyordum az daha kafan gidiyordu. Bomban var mı bomban?
Yok.
Hiç? Ya aldı gardiyanı ya. Ver bana ver bir tane. Bekle Johnny bekle.
Verme Kenan'a Ahmet Nur.
Dayı çekil oradan, sırayla kalır.
Bak Johnny tam senin karşında. Allah'ım şarjım bitiyor ya.
Haydi başla Ahmet Nur.
Şarjımın bitmemesi lazım. Nerede? Şarjım nerede? Muhammed Nur çekil oradan canım.
Buna dayı sana.
İshak kapıyı kapat canım hadi sen de.
Hayır hayır ya.
Hadi biz.
Bir, bir.
Hayır.
Evet, bana yapmışsın. Bir, bir, başla.
Nerede? Sıkma neredesin? Gel faktörün içine gel.
Baya, tamam.
Şu Şahin Kaya'yı vursun öldürsün.
Buradayım. Bak burası benim.
Burası da benim.
Ama ikisini tek yiyor.
Yo ben niye video çekiyorum 22 dakikadır?
Oha, yarım saat olmuş.
Mehmet Nur izliyor. Yavuz tam gir kafasına, ikinci round kafasına, üçüncü round kafasına.
Created with free version for non-commercial use.
Aha yine beni. Oha!
Az kalmıştı ama ya.
Bak oyunu döndürüyor ama.
Ver sıra ben de abi.
Az kalmıştı ama.
Ver abi ben. Ben abi. Nerede? Hadi aynı.
Lan silah almayı unuttum.
Ne alayım sana? Şöyle.
Pompalı pompalı alacağım.
İçine.
Pompalı. Başka? XM8 al.
Gel dayı, aldım sana.
Allah'ım ya. <laughs> Lan ne yapıyor bu? Çok kötüsün lan.
Gel dayı, koydum sana buraya kurşunlarını. Dur sana kendini de koyayım.
Oğlum beni ne hale soktunuz lan. Sonunda patlattım. Bir an sınırsız olduğunu unuttum.
Aa.
Muhammed Nur sen maçı döndürüyorsun ha. Yılmaz Bey.
Nerede lan bak?
Gençler bu maçı atıyorum ha.
Hadi oynuyoruz.
30 dakika falan diyecek ama olsun.
Sen söylemedin mi?
Bana ne?
Bire nerede? Bire o kadar vuruyorum, nasıl ölmüyor?
Hadi gel biz. Hayır! Bana sıkma.
Lan canatır ben ya.
Az daha gidiyor.
Orta geldik.
Ya haydi bitsin şu an artık ya. <laughs> Bir saattir bunu oynuyor kadar.
Ben cam basarım mı?
Şimdi ben de sen ona bundan bul.
He he. Onlar oynattım, ben oynamayacağım.
Korkuyor ha benden yüz yüze gelmeye.
Can bastın mı? Niye patlamıyor senin gardiyanın?
Ben kenarım kendim bana
Dayım mı?
Neredesin?
nasıl?
Şuradayım.
Arabaların yanındayım gel.
Ben koyuyorum gardiyanı. Koydum.
Kurdun mu?
Kurulmadı.
Tamam mı? Dayı derel ikimiz biz ikimiz YouTube atacak.
Olur.
Bomba atmaya çalışıyor dayı.
Johnny Bey, Burak Bey, Johnny and Burak Bey.
Bye.
Esselatu vesselam.
Vay.
Allah'ıma internetim gidik. Bak bir şey kurulmayık.
Ay yazık.
Muhammed Nur. <laughs> Canım özür dilerim. Bir dahaki sefere internetin gittiği zaman sana sıkmayacağım.
Bak bir şey kurulmayık.
Created with free version for
Şimdi geldi.
Yılmaz Bey 12 leş almış lan.
non-commercial use.
Ver benim arkadaşım telefonumu ver.
Ben Yılmaz'dan daha iyi.
Aferin lan sana. Kim yendi, ben mi sen mi?
Johnny Bey orada kur.
Yoksa eşit miyiz?
Ben niye kuruyorum, ben
YouTube'a atmıştır.
Benim.
mafya kuruyorum biraz.
YouTube'a atmıştır. Sen YouTube'a at.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Mafya.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dayım.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black.